Evet, yanımda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda İstanbul Milletvekili ve Gölge Kabine'de de eğitimden sorumlu sendikacı kökenli olan Suat Özçağdaş var. Efendim, öncelikle gerçekten ben de kutluyorum. Üç gün süren bir kurultay, hala salon tıklım tıklım dolu. Bir Cumhuriyet Halk Partisi klasiği oldu artık. Kazasız belasız Cumhuriyet Halk Partisi geleneğine, hukukuna yakışır bir salon ve kurultay. Nedir efendim üç günlük kurultayın özü?
Ee, bir kere bu değerlendirmeler için çok teşekkür ederim. Sayın Genel Başkan da Genel Merkez Yönetimi olarak da buna çok dikkat ettik. Kurultayın saatinde başlaması, programa uygun olarak devam etmesi ve kurultaya katılan yurttaşlarımızın buradan gerçekten kendilerine bir şey alarak gitmeleri, umutla dolmalarını çok istemiştik. Ee, umuyorum da öyle oldu. Türkiye'ye çok umut veren bir kurultay oldu. İlk gün parti programımızla başladık. Ee, bir yıldan fazla bir süredir çalışıyoruz. Örneğin ben eğitim alanında yirmi iki ayrı komisyonla iki yüz elliden fazla uzmanla çalıştım. İllerden, ilçelerden gelen raporlar oldu ve şu an itibariyle hükümet programını bile oluşturacak şekilde hazırız. İkinci gün Sayın Genel Başkanımızın Türkiye'ye önümüzdeki döneme yönelik Cumhuriyet Halk Partisi'nin gidişatını, pozisyonunu, yol haritasını anlatan bir sunumu oldu ve Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde az görülecek bir şekilde delegelerimizin tamamının desteğiyle seçildi.
Üç adet kabak kaybolmuştur. Bulanların livalar getirmesi rica olunur.
Bugün de parti kurultayına göre, geçmişteki örneklerine göre son derece zamanında işleyen ve herkesi mutlu eden de bir süreç var. Birazdan yakın bir zaman içinde partinin yeni yönetimi belli olacak. Bu iktidar yönetimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı olacağına çok inanıyoruz. Ee, değişim kurultayından bu yana sürekli bunu söylüyoruz. Yerel yönetim seçimlerinde bunu gösterdik. Parti kırk yedi yıl sonra birinci parti oldu. O günden bugüne Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde çok ciddi bir saha çalışması yapıyoruz. Çok ciddi bir mutfak çalışması yapıyoruz. Ee, Türkiye'nin Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına son vermeye e, büyük bir hasreti var, kararlılığı var. E, biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak daha çok çalışarak, daha çok çalışarak partiyi iktidar yapacağız.